Herkese merhaba. Bugün Avukat Atıl Uğur'la birlikteyiz. Son günlerde çok fazla konuşulan, tartışılan kripto paralarla ilgili bir sohbet gerçekleştireceğiz. Oldu ki mesela yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Bu konuda hangi hukuki haklara sahip olabilirsiniz? Tüm bunları ve daha fazlasını ayrıntılarıyla konuşuyor olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sağ olun.
Öncelikle tabii bir kapanma gününde, tam kapanma gününde birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bunu belirtmek istiyorum.
Ben de.
Son günlerde sosyal medyada çok fazla bu konular öne çıktı. Sizin de bildiğiniz gibi kripto paralar, işte iki milyar dolarlık soygun, onun beraberinde gelen ve bitcoin gibi başlıklar haliyle herkesi bir telaş kapladı. Yatırım yapmayı düşünenler olsun, hali hazırda küçük miktarda dahi olsa yatırım yapanlar olsun. Soruları çok fazla. O soruların bazılarını cevaplandırmaya çalışacağız bu yayında. Ben ilk sorumla başlamak istiyorum aslında. Sizin de bildiğiniz gibi otuz Nisan itibariyle Merkez Bankası'nın daha önce yaptığı düzenleme uygulanmaya başlandı. Yani birkaç gün oldu. Artık kripto varlıkların ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılmasının önüne geçildi. Yani bu yasaklandı. Sizce bu adım gerekli miydi? Geç mi kalındı ya da özellikle hukuki açıdan kullanıcıları neler bekliyor?
Ee, aslında bu getirilen düzenlemenin öncelikle bir dayanağını söylemek lazım. Devlet burada e, düzenleme getirirken suç gelirlerinin aklanması ve e, bu tanımlar kanunda yer alıyor. Suç gelirlerinin aklanması ve terörizmin finansmanının engellenmesi e, başlıklarına gerekçe göstererek böyle bir düzenlemeye gitti. Ödeme araçları olarak artık kullanılamayacak dedi.
Hı hı.
E, hukuki açıdan aslında bu bir topyekün bir yaptırıma dönüştü e, kripto para yatırımcıları için. Devlet burada dayanak göstererek bir tedbir almak istedi, evet. E, ancak burada ödeme sistemlerinde kullanılmasının tamamen kaldırılmasıyla aslında e, kullanıcıların belli hakları elinden alınmış oldu.
Evet.
Bunun yerine e, regülatif bir yol izlenebilirdi. Yani belli düzenlemelere gidilebilirdi. Tamamen yasaklanması yerine bazı platform, platformlarda düzenlemeler yapılabilirdi. E, benim de e, takip ettiğim değerli bir hukukçunun da güzel bir benzetmesi var. Yani zararlı, internette zararlı siteler yüzünden devlet internetin fişini çekiyor. Böyle düşünün. Bu mantıklı hareket etti aslında.
Evet.
Halbuki biraz daha titiz üzerine çalışılıp düzenlemeler yapılsaydı e, o suçlar ayıklanabilirdi. Kanun süzgecinden geçirilebilirdi. Ama devlet e, ya bu getirdiği düzenlemeyle tabii bu daha modifiye edilecektir.
Hı hı.
Daha yeni düzenlemeler gelecektir ama şu an topyekun kaldırdı bu hakkı.
Hı hı.
Gerekçe olarak bunu kullandı aslında devlet. Pek hukuka e, hani uygun değil demek istemiyorum ama e, biraz yaptırıma dönüştü kullanıcılar için.
Evet, yani bir anlamda ani bir karar oldu da diyebiliriz sanırım.
Doğru.
Şimdi tabii ki Türk hukukuyla ilgili çok fazla sorular da var. Yani en genel olarak şu soru şekilleniyor akıllarda. Kripto paraların şu anki yeri mesela Türk hukukunda nasıl diye bir soru yöneltmek istiyorum size. Yani bir mevzuat söz konusu mu?
Yok, hiçbir mevzuat söz konusu değil. Mevzuatla korunma durumu yok veya düzenlenme durumu yok. Ee, ama mevzu, e, mevzuat olmasa dahi eğer kullanıcılar bir zarara uğradıysa veya bir e, hukuka aykırı bir işlem gerçekleştiyse kanunumuzda farklı yollardan başvuru yolları var, dava yolları var.
Hı hı.
Ama doğrudan kripto parayı ilgilendiren bir mevzuat veya o ibare yer almıyor şu an için.
Hı hı. Mesela bir dava söz konusu olduğunda, işte geçtiğimiz günlerde Thodex'le ilgili mesela oldu.
Aynen.
İşte çağın en büyük soygunlarından biri dendi.
Doğru.
İşte onun gibi ya da daha küçük miktarlarda belki bir para dolandırıcılığı olduğunda davalarda hangi yol izleniyor şu anda?
Ee, örneğin son verdiğiniz örnekten gidelim. Güncel bir olay. Evet, kişiler e, yüklü meblağlar yatırdılar. Belli bir yatırım yaptılar. Ancak şu an o yatırımlarına ulaşamama riskiyle karşı karşıyalar.
Evet.
Ciddi bir risk bu.
Evet.
Ee, böyle bir durumda e, hukuki dava yolu olarak bir alacak davası dediğimiz dava yolu var. Buna başvurulabilir. Bu yolda henüz bir emsal karar yok tabii. Çünkü kripto para da hayatımıza çok yeni girmiş bir kavram aslında. Ama alacak davası yoluna başvurulabilir. E, bunların iadesi istenebilir. Bunun yanında e, bazı suçlar kapsamında T C K'da da düzenlemeler var. Yani e, T C K'daki bazı düzenlemelere dolaylı olarak bunlar iliştirilebiliriz.
Hı hı.
Örneğin dolandırıcılık suçu düzenlenmiştir. Bunun da <clears throat> altında nitelikli dolandırıcılık e, suç maddesi vardır. Nitelikli dolandırıcılık da bilişim sistemlerinin kullanılması e, yolunu da kapsıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer bunları kişisel mal olarak kabul edersek alacak davası yoluna da başvurulabilir. E, nitelikli dolandırıcılık kapsamına sokulup da suç duyurularında bulunabilir diye düşünüyorum. Bir de yine T C K'da bir kavram var. Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçu diye.
Hı hı.
E, bu suç kapsamında da başvurularda bulunabilir. E, ama dediğim gibi bir önceki sorunuzda e, ne zamanki somut bir düzenleme girer mevzuata esas o maddeler üzerinden hareket ederiz. Ama şu an için kullanabileceğimiz başvuru yolları bu diye düşünüyorum.
Evet, ben konuşmanızdan bir anlamda mevzuata da gereklilik var diye anlıyorum aslında. İşte şu anda Thodex'i konuşuyoruz belki ama e, ve Bitcoin de söz konusuydu.
Evet.
Orada da bazı usulsüzlükler yaşandı. Dolayısıyla bir etki oldu aslında hem medyada hem de insanlar arasında. Özellikle bu son yaşananlar, bu usulsüzlükler hukuki anlamda nasıl geri dönüşlere sebep oldu ya da kanunlara, yönetmeliklere nasıl bir dönüşün olacağını düşünüyorsunuz önümüzdeki vadede?
Şimdi ülkemizde gündemde olan aslında kripto paralarla ilgili getirilmesi planlanan yasal mevzuat var. Ama bu yasal mevzuat e, vergisel anlamda, yani daha çok bu alana ağırlık verildi.
Hı hı.
E, ama yaşanan olaylar gösterdi ki mağduriyetler arttıkça veya suç fiilleri işlendikçe aslında yapılan çalışmaların vergisel oranda olduğu kadar cezai oranda da düzenlemeler getirilmesi gerektiği sonucuna vardık. Bunu gördük. Yani devlet evet bir çalışma yapıyor. Ben bu çalışmaları ağırlıklı olarak vergisel boyuta verdiklerini düşünüyorum. Halbuki yaşadığımız olaylar, gördüğümüz örnekler aslında ceza kanunları açısından da ciddi bir açıklık olduğunu gösterdi. Şu an için yapılanlar tabii ki yeterli değil. Zaten somut bir şey de henüz getirilmedi ama yapılması planlanan, planlanan çalışmalar bence eksiklik teşkil ediyor.
Hı hı.
Yani biraz eleştirel bir bakış açısı oldu ama nasıl bir vergisel düzenleme getirilmek isteniyorsa aynı şekilde ceza kanununa da bazı başlıklar eklenmeli.
Hı hı.
Bunu gördük son olarak.
Ki büyük ihtimalle de zaten bu başlıklar eklenecek gibi, e, yorumlarda söz konusu. Aslında bir kavram karmaşası da var. Mesela Avrupa Merkez Bankası tarafından sanal para kavramı karşımıza çıkıyor. Sanal para kavramının kullanıldığını görüyoruz. Ama işte bizim hukukumuzda, Türk hukuk sisteminde elektronik para kavramı daha çok yine karşımıza çıkabiliyor.
Doğru.
Yani bitcoin, kripto para, sanal para, dijital para gibi kavramlar çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. Ama hukuk sistemimize gelip baktığımızda kripto paralar mesela elektro para kapsamında sayılabiliyor mu? Ya da bu kavram karmaşasını biraz aydınlatabilir misiniz?
Tabii ki dediğiniz gibi son zamanlarda birden birden çok kavram hayatımıza girdi.
Evet, kesinlikle.
Biz de şaşırdık. Ama şöyle söyleyeyim ben size. altmış dört doksan üç sayılı e, parasal mevzulara ilişkin bir kanunumuz var. Uzun adını okumuyorum şu an.
Hı hı.
Burada elektronik paranın açık tanımı yapılıyor. E, elektronik para aslında bankalarda bulunan paramızdır. Birimi eurodur, T L'dir, dolardır.
Hı hı.
Yani elektronik para ihraç eden kuruluş bu bankalar oluyor. E, bir fon karşılığı bunu alıyor. Kanunda tanımlanan ödeme işlemlerini gerçekleştirmek için kullanılan ve ödeme amacıyla kullanılan araçtır.
Hı hı.
E, bizim bankalarda sisteme yatırdığımız meblağdır bu. Birimleri de bu şekildedir. E, elektronik para için bunları söyleyebilirim. Ama kripto para için dersek tamamen dijital paradır.
Hı.
Eşittir sanal paradır. Aynı kavram altında kullandım bunları.
Hı hı. Hı hı.
Yani bitcoin ve türevi dijital para birimleri kullanıcılara merkezi olmayan bu blockchain altyapısı üzerinden hizmet veren, sistem üzerinden hareket eden bir para çeşididir. Hiçbir merkezi otorite, otorite tarafından da denetlenmiyor. Dolayısıyla elektronik parayla kripto paralar arasındaki fark budur. Yani kripto paraları siz tabii ki sanal para, dijital para olarak nitelendirebilirsiniz.
Hı hı.
Elektronik paralar tamamen bankalar e, nezdinde işlem gören ve mevzuatla korunan e, ve tanınan e, para çeşididir.
Evet.
Şimdi e, şunu da eklemek isterim. Ben sizinle görüşmemiz kesinleştikten sonra bir araştırma da yaptım. B D D K'nın bir basın açıklamasında da Türkiye'de bitcoin hakkında yapılan ilk resmi açıklama aslında yer alıyor. Ortada diyor ki herhangi bir resmi ya da özel kuruluş tarafından ihraç edilmeyen ve karşılığı için güvence verilmeyen bir sanal para çeşididir.
Hı.
Yani B D D K'da bunu sanal para olarak tanımlıyor ve tanımında elektronik paradan ayırıyor. Elektronik paradan korunuyor, mevzuata dayanıyor ancak sanal paralar kripto paradır diyor ve herhangi bir yasal dayanağı yoktur.
Evet, bir Evet, bir anlamda aslında ne kadar riskli olduğunu da belirtiyorlar açıklamalarında ama herhalde bu olaylar yaşandıktan sonra ortaya çıktı.
Aslında öyle. Yani kendi başınasınız diyor amiyane tabirle biraz.
Evet, kesinlikle ki az önce bu soruyu yöneltirken Avrupa Merkez Bankası'nın sanal para tanımından da bahsetmiştim.
Evet.
Şimdi Avrupa demişken tabii ki orada da bazı yönetmelikler, uygulamalar söz konusu bu usulsüzlüklere karşı. Şimdi oralarda, Avrupa'da, yurt dışında ne gibi yönetmelikler söz konusu? Bizde evet yeni bir kavram, yeni uygulamalar yine hayata geçiyor ama yine de karşılaştırma yapmak açısından Türkiye onlara göre ne durumda sizce?
Ee, bizde somut düzenlemeler gelme aşamasındayız. Ancak Avrupa Birliği'nde vergisel konularda bazı örnekleri var bunun şu an.
Hı hı.
Ee, mesela bitcoin satışına aracılık eden bir işletmenin bitcoin almak için ödediği tutar ile müşterisine bitcoin satış tutarı arasındaki o olumlu fark K D V tutarı olarak nitelendirilebiliyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği ülkeleri bunu e, vergisel e, şekilde e, işlem gördürüyor. Yani artık vergisel aynen öyle.
Geri dönüşünü sağlıyor bir anlamda.
Henüz bu ülkemizde yok. Ancak Avrupa Birliği'ne üye olmayan ve hiçbir vergisel düzenleme getiren, getirmeyen ülkeler de var. Norveç gibi.
Hı hı.
E, bir de e, yine bir araştırma yapmıştım bu konuda. Avrupa Birliği'nde bu on Haziran e, doksan bir tarihinde bir direktif yayınlanıyor ve bu aslında e, finans sisteminde e, mesela uyuşturucu gibi veya çeşitli suçlardan finanse edilen paraların aklanmasını engellemek amacıyla direktifler yayınlanmıştır zamanında.
Hı hı, hı hı.
Bu direktifleri şu an günümüzde kripto para işlemleri için uyguluyorlar. Çünkü halihazırda yasal mevzuat yok. Hazırlanma aşamasında. Onların da ceza kanunu da bu şekilde. Ancak e, mevzuata somut olarak düzenleme girene kadar zamanında yayınlanan direktifleri uyguluyorlar. Bu şekilde para aklamanın önüne geçmeye çalışıyorlar. Bir vergisel boyutu da artık oturmuş durumda Avrupa'da. Bizde de gelecektir. Yavaş yavaş.
Bizde de yeni yeni oturacak diyebiliriz.
Tabii tabii aynen.
İlk günden beri yatırım yapanlar da var. Özellikle ülkemizde ya da yeni yeni başlamış olanlar var. İşte bu haberlerle belki hayal kırıklığına uğramış olanlar var. Tabii yolun başında olan olsun ya da önceden beri yatırım yapan olsun hepsinin aklında aslında şöyle bir soru oluştu. Gelecekte ne yapılmalı diye. İşte buna istinaden ben de sormak istiyorum. Bundan sonraki süreçlerde kripto paralara yatırım yapmak isteyenler neler yapmalılar? Nasıl önlemler almalılar mesela ya da herhangi bir dolandırıcılığa, usulsüzlüğe karşı nelerden kaçınmalılar sizce? Neler söylersiniz?
Evet, güzel soru aslında ki böyle bir piyasaya giriyorsanız, böyle bir yatırım yapıyorsanız bunun mutlaka tedbirini kendiniz almanız lazım. Çünkü zaten sizi halihazırda koruyan bir mevzuat yok.
Evet.
Dolayısıyla örne-, Bitcoin örneği üzerinden gidelim. Siz bir Bitcoin işlemi yapacaksınız, hesabınızı açıyorsunuz. Bunun için T C bilginizi giriyorsunuz.
Hı hı.
Ancak girdiğiniz T C bilgisi zaten kimse tarafından görünmüyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ee, ancak bu aşamadan sonra sizin yaptığınız işlemler diğer kullanıcılar tarafından izlenebiliyor.
Böyle bir durumda siz riski azaltmak için bu bilgilere e, bizim izleyicilerimiz internetten de ulaşabilir. Örneğin ödeme alınırken Bitcoin işlemi sırasında her işlemde yeni bir adres kullanılması tavsiye ediliyor.
Hımm.
Bitcoin adresi. Her işlemde yeni bir adres alınıyor.
Değiştirmek lazım. Hı hı.
E, birden fazla cüzdan kullanma durumu da çok yaygın. Bunu birikiminize dağıttığınızı düşünün, böldüğünüzü düşünün, riski azaltıyorsunuz. Birden fazla cüzdanla işlem yapıyorsunuz. Saldırıya uğrasanız dahi birikimlerinizi dağıtmış oluyorsunuz. Bu da bireyin aslında kendi çapında alabileceği önlemler arasında.
Hı hı.
Ee, bir de bu Bitcoin hesabınızı veya işlemlerinizi farklı mecralarda, web sitesi gibi veya sosyal medya gibi mecralarda paylaşmamanız öneriliyor.
Hı hı.
Çünkü her an saldırıya açık bir alan. Zaten bilgi akışınızı izleyebiliyorlar. Ee, yani adres konusunu da, yani şahsınıza münhasır adres konusunu da e, mecralarda çok paylaşmazsanız biraz e, özellik sağlamış oluyorsunuz.
Gizli tutmak gerekiyor.
Ama bu bile yüzde yüz koruma sağlamıyor. Yani yüzde yüz sistem güvenli hale geliyordur diyemeyiz.
Evet. Ki zaten Merkez Bankası'nın aldığı bir yasak kararı var ama belki de başta da dediğiniz gibi tamamen yasak olmadan adım adım gidilseydi, kullanıcılar da belki bireysel olarak bu önlemleri alsaydı belki çok daha, eee, güvenli bir, eee, kripto para yolculuğu tabiri caizse yapılabilirdi.
Aynen.
Ama tabii bu saatten sonra yapılmayacak mı? Yine yapılacaktır. Elbette yine yatırım yapan olacaktır ama dediğiniz gibi tüm bu noktalara dikkat ederek, belki çok daha dikkat ederek yatırımlarını yapacaklardır diye düşünüyorum.
Evet, evet. Aynen. Biz düzenlemeler bekliyoruz yani.
Evet.
Evet.
Şimdi az önce yurt dışından bahsederken vergilendirmeler konusunda uygulamalar olduğundan bahsetmiştiniz. Tabii vergilendirme noktası da en çok merak ede- edilenlerden. Örneğin işte Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on dört itibariyle kripto mal varlığı olarak kabul edildi. İşte İngiltere'de de yine benzer bir uygulama var. Siz de az önce altını çizdiniz. Peki Türk vergi mevzuatında kripto paraların yeri nasıl şu anda?
E, kişi kişi anlamında bakarsak bir mal varlığı niteliğinde ama e, kişi ve hukuk açısından bakarsak karşılıklı bir mal varlığı e, niteliğinde değil.
Hı hı.
Çünkü bu yönde bir tanım da yapılmadı. Mevzuatta da yine her şeyi tabii ki maalesef mevzuattaki eksikliğe dayandırmak durumundayız. Evet, bu kişinin bir mal varlığıdır. Kişi uğradığı bir zarar sonucu başvuracağı hukuki yollar vardır.
Hı hı.
E, ancak bu konuda e, az önce de dediğim gibi sadece vergisel boyutta değil, e, ceza kanunlarına da ilişkin düzenleme yapılırsa, evet, kişinin mal varlığı tanımı da yapılacağı gibi mal varlığının uğrayacağı saldırılara ilişkin yaptırımlar somut olarak düzenlenebilir. Ama şu an doğru, e, kripto paralar kişilerin mal varlığı niteliğinde, bunun karşılıklı olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani devlet, yasa yapıcılar ve vatandaşlar karşılıklı olarak aynı nitelikte olması gerekiyor mal varlığı.
Hı hı. Devlet ve yasa yapıcılar konusuna geçmişken şunu da ben hemen sormak istiyorum. E, kripto paralar devletler nezdinde tabii merkezileşebilir mi? Ya da bu paraları dediğim gibi devletler nezdinde merkezileştirmek ya da standartize hale getirmek bir anlamda mümkün müdür?
Ya bunun için aslında devletlere fon sağlayan Merkez Bankası gibi kuruluşların öncelikle bunu bir tanı- tanıması, tanıdıktan sonra buna ilişkin düzenleme getirmesi gerekiyor.
Hı hı.
<clears throat> Bu düzenlemeyi uygulamaya koyacak. Bu da yetmiyor. Bağlı devletlerin de kendi iç hukukunda buna ilişkin düzenlemeler getirmeli ki Merkez Bankası ile paralel hareket edebilsin.
Hı hı.
Yoksa tek taraflı bir yaptırımla olacak bir iş değil. Yani bunu Merkez Bankası bir anlayış oturtur, uygulamaya sokar. Ancak üyesi olduğu ülkenin hukukunda bu açık varsa e, yine mağdur olan kişi yine hakkını nerede arayacağını bilemeyecek veya e, yani merkeziyetçilik teşkil etmeyecek bu.
Evet.
Bu yine bu da karşılıklı olması gerekiyor. Merkez Bankası ile devletlerin karşılıklı bu yönde hareket etmesi gerekiyor.
Evet. Büyük ihtimalle de otuz Nisan'da verilen bu kararın ardından herhalde çok daha hızlandırılarak bu adımlar atılacak diye düşünüyorum.
Evet. Ya aslında şöyle bir ekleme yapayım.
Beklentimiz de sanırım bu yönde.
Ben benim görüşüm hukukçular, siyasiler, bilişimciler e, o kadar hızlı bir giriş yaptı ki bu kavram e, ve biz biraz hazırlıksız yakalandık.
Evet.
Yani yasa koyucu biraz hazırlıksız yakalandı ama gerekli çalışmalar yapılırsa bence e, ciddi sağlam adımlar atılacak ve her şeyin tanımı açıkça belirtilir, yaptırımı da yer alır kanunlarda.
Evet. Tabii bu konuda uzman biri olarak, eee, büyük ihtimalle izleyenler de merak edecektir. Mesela sizin hiçbir kripto para yatırımınız oldu mu daha önce ya da yapacak mısınız, düşünüyor muydunuz? Bu konuda da sormak istiyorum.
Şöyle benim o olmadı. Ee, olmamasının sebebi güvenilir bir platform değil gibi şeyler değil tabii ki asla.
Hı hı.
Ee, çünkü bu konuda gerçekten güvenilir, yasal mevzuat olmasa dahi yasalara uygun, e, nizami hareket eden e, kripto para borsaları var veya platformlar var. E, ama benim olmamasının sebebi hani olmayacağı anlamına gelmiyor. Ben bu konuda bir yatırım düşünüyorum ama şu an için bunu tecrübe etmedim.
Hı hı.
Biz işin biraz yasal mevzuat tarafındayız.
Hı hı.
Mevzuatın hazırlanması veya bir ihlal olduğunda nasıl yardım edebiliriz? Müvekkil ve şirketlere o konuda danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ama bu yatırım yapılmayacağı ve çok risklidir anlamına gelmiyor.
Evet.
Bence her açıdan değerlendirilebilir.
Belki net bir mevzuat söz konusu olduktan sonra da o adımı da atarsınız diye, eee, tahmin ediyorum.
Evet.
Güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle son günlerde çok kafalara takılan soruları cevaplandırdığımızı düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kripto paralar ve bu konuda bir usulsüzlükle karşı karşıya kalındığında ne tarz hukuki işlemler yapılabilir? Dünyada kripto parayla ilgili düzenlemeler nasıl? Tüm bunları konuştuğumuz güzel bir sohbet oldu. Avukat Atıl Uğur bizlerleydi. Tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım bir diğer konuyla, bir diğer sohbette tekrar güzel bir yayın gerçekleştiririz.
Umarım, umarım sevinirim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Görüşürüz.